Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay, lezzeti olay diyebileceğiniz bir tarifle geldim. Üstelik de çok az malzeme ile. Kullanacak olduğum güveç kabını yağlıyorum ve malzemelerimi üzerine ekliyorum. üç adet irice doğranmış domates kullanıyorum. on adet kadar yine irice doğranmış biberi üzerine ekliyorum. iki yüz elli gram hellim peyniri yine irice doğradım. üç diş de sarımsak doğruyorum üzerine. Sarımsak miktarını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik, yeteri kadar tuz ve hepsini harmanlıyorum. Fırına göndermeden önce üzerine küçük küçük tereyağı parçaları ekliyorum. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında kahvaltılığımı on beş dakika fırınlıyorum. Bu süre herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Ve kahvaltılığım servise hazır. Gördüğünüz gibi hem az malzemeli hem de çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kahvaltılık bence. Ee, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese afiyet, şifa olsun. Videomu izleyenler bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırlarsa çok mutlu olurum. Ve ben destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni ve pratik tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.